Emek sarf ettiğimiz bir konuda istediğimiz sonuçları elde edemediğimiz zaman kendimizi hemen başarısız olarak etiketliyoruz ya. Aslında bu çok yanlış. Sonuçlar aslında sadece sonuçtur. Yani elde ettiğimiz sonuçlar bizi tanımlayan şeyler değildir aslında. Yani diyelim ki kurduğun işi batırdın. Bu senin başarısız bir insan olduğun anlamına gelmez. Sadece başarısız bir sonuç elde etmişsindir, o kadar. Ve başarıyı da genelde hep eğitim, öğretim hayatımız ve iş hayatımızla sınırlıyoruz. Bu şekilde değerlendiriyoruz ama bu hayatta iyi bir anne, iyi bir eş, iyi bir arkadaş olmak da bir başarı değil midir? Mesela geçenlerde Instagram'da da bir yazı paylaşmıştım bu toksik ilişkini bitirme cesaretini gösterdiğin için. Kariyerinde ilerleyebilecekken sevmediğin işinden istifa etme cesaretini gösterdiğin için de kendinle gurur duymayı ihmal etmemelisin diyordu. Ama işte biz hayattaki başarıyı sadece işimizle ölçüyoruz ve bu gibi şeyleri hep görmezden geliyoruz. Bir arkadaşım var mesela benim. O da işinde bir mücadele içinde. Yani kendine bir iş kurdu ve ortağıyla birlikte o işi hayal ettikleri yere getirmek için uğraşıyorlar. Geçen gün böyle konuştuğumuzda o da böyle bir başarısızlık hissiyle boğuşuyordu o da. E, ve ben tabii ki yani arkadaşlarıma tavsiye vermek söz konusu olduğunda inanılmaz böyle olgun, pozitif <laughs> bir bakış açısına sahip bir insan olduğum için, aynen ordinarius <laughs> olduğum için böyle ona çok böyle moral verici bir konuşma yaptım.
Ordinarius.
Dedim ki sen mutsuz evliliğini bitirdin. Hayatının kontrolünü eline aldın. O toksik arkadaş ortamından uzaklaştın ve kendini tanımaya başladın. Kendini iyileştirmeye başladın. Hani hiçbir iş yapmadan da hayatını sürdürebilirdin ama onun yerine çiçek gibi bir iş kurdun. El emeği, göz nuru, çok zevkli şeyler yapıyorsun ve sen ne kadar kilo verdin farkında mısın ya dedim. Senin kadar yemek yemeyi seven bir insanın bu kadar azimli olması, kendini bu kadar kontrol edebilmesi inanılmaz bir başarı ya dedim. Ya sen kat ettiğin yolun farkında değilsin galiba ya. Ben senin bu kat ettiğin yolu düşününce ben gerçekten seninle çok gurur duyuyorum ya ve sen benim gözümde hiç de öyle başarısız bir insan değilsin. Aksine çok da başarılı bir insansın dedim ya. Henüz işinde hayal ettiğin yere gelemediğin için sana başarısız demek çok büyük bir haksızlık olur dedim. Ee, ve ben o gün arkadaşıma kendime söyleyemediğim bir sürü şey söyledim.
Ama senin genelde böyle bir durumun var.
<laughs> Her zaman gibi. Evet, benim böyle bir grubum var. Ben de bu dünyaya başkalarına moral vermek için gelmişim kardeşim, tamam mı? <laughs> Ya ne yapayım?
Yani sen herkese pozitif enerji yayarken kendinle alakalı devamlı hep bir şeyin içerisine düşüyorsun.
<laughs> Yerden yere vuruyorum. <laughs> Ay, kendimle, benim iç kafamdaki kendi iç sesim şeye benziyor ya. Şu ölümlü dünyada <laughs> bir sahne vardı ya, çocuk işte beni sırtının arkasıyla dövdü, beni oradan oraya vurdu, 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 vurdu. Çığlıklar, yardım çığlıkları, Allah'ın belaları. <laughs> Öyle bir isyan etmişti ya. Yani benim <laughs> içimdeki ses öyle işte. Beni yani var ya alıyor oradan oraya vuruyor, vuruyor, vuruyor.
Bu diyor Allah belanızı versin diyor. Biz aynı yerde değil miyiz? Aynı şehirde değil miyiz abi diyor.
Biz aynı yerde değil miyiz ya? Ben başka bir şehirde mi dayak yedim? <laughs> Yani o gün arkadaşıma böyle bir moral konuşması yaparken de sonra kendime bunu söyledim. Ya dedim ben <laughs> bunları söyleyen insan ben değil miyim ya? Ben kendime niye bunu yapıyorum? <laughs> Allah'ın belası. <laughs> Ay neyse. <laughs> Konuyu da bir güzel saptırdım.
Evet.
<laughs> Neyse yani ama benim için bu durum hep böyle yani gerçekten Mert'in dediği de doğru. Ben hep arkadaşlarıma çok pozitif <laughs> enerji verip kendime <laughs> hiç öyle olmayan bir insanım. Ee, ya ama ben birçoğumuzun da böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü yoksa terzi kendi söküğünü dikemez diye bir atasözümüz de olmazdı yani. Bence atalarımız da bu dertten muzdaripmiş.
Varmış.
Yani kimse kendi söküğünü dikemiyor. Kimse morali bozulduğunda, motivasyonu düştüğünde kolay kolay kendisine o morali veremiyor. <laughs> O motivasyonu yükseltmek çok zor oluyor. Başkasına gelince böyle her şeyi çözmüş, her şeyi aşmış, böyle çok olgun bir <laughs> yaklaşımımız oluyor. İşte ben de aynen bu şekilde başarısız hissettiğim zamanlarda kendime söyleyemediğim her şeyi o arkadaşıma söyledim. Ve işte onunla konuşurken de şunu fark ettim. Bizim bu hayatta bunun gibi, o arkadaşıma anlattığım şeyler gibi görmezden geldiğimiz, hafife aldığımız o kadar çok başarımız var ki. Ama biz bunları fazlasıyla normalleştiriyoruz belki de ve bir başarıymış gibi düşünmüyoruz. Yani başarı sadece terfiler, ünvanlar, şan, şöhret, para değil. Şeye benzetiyorum bunu ben. İş hayatında soft skills ve hard skills diye iki terim vardır. Bilir misiniz? Yani bu C V hazırladıysanız mesela bilirsiniz bunu. Atıyorum bilgisayar becerileriniz, işte eğitiminiz, diplomanız, aldığınız sertifikalar falan bunlar böyle hard skills, yani ölçülebilir, gözle görülebilir ve ispat edilebilir yetenekleriniz ve becerilerinizdir. Ama bir de soft skills var. İşte bunlar da gözle görülemeyen, elle tutulamayan, ölçülemeyen, ispatlanamayan becerilerinizdir. Mesela iletişim becerileriniz, takım çalışmasına yatkınlığınız falan gibi şeyler bu soft skill'lerdir. Ve bence iş hayatında en az o ölçülebilir becerileriniz kadar önemlidir. İşte ben hayattaki başarılarımızın da aynen bu şekilde ikiye ayrıldığını düşünüyorum. Soft başarılar ve hard başarılar. İşinizde, eğitim hayatınızda elde ettiğiniz başarı, okuduğunuz okullar, not ortalamanız, iş yerinde elde ettiğiniz ünvan, kazandığınız ödüller, aldığınız primler, bunlar hep gözle görülebilir, ölçülebilir başarılarınız. Ama bir de soft başarılarımız var ya bizim. Yani belki kimsenin bir başarı olarak görmediği ama bizim iyi becerdiğimiz işler var. Arkadaşlarınızın dertleşmek için koşarak geldiği kişi olmak, kalp kırmamak, kimsenin dedikodusunu yapmamak, ailene iyi bakmak, onlarla ilgilenmek, kendi travmalarını iyileştirmek, sürekli kendini geliştirmek, yeni şeyler öğrenmek, müthiş bir irade sergileyip o sevmediğin kilolarından kurtulmak falan, bunlar işte hep soft başarılarımız.
Gözle görülemez olması, ölçülemez olması, kimsenin gelip size bunlar için madalya takmıyor olması falan hiçbir şey başarmadığınız anlamına gelmiyor. Hayatınızı ben bir de bu açıdan gözden geçirmenizi istiyorum ve bunu yaptığınız zaman başardığınız o kadar çok şey göreceksiniz ki lütfen onları yabana atmayın ve kendinizi böyle başarısız bir insan olarak etiketlemeyin. Hatta bunları yazın bir yere ve gözünüzün önünde dursun sürekli ve kendinizi ne zaman başarısız hissetseniz bunları kendinize hani hatırlatmış olursunuz. Başarısız sonuçlar elde etmiş olabilirsiniz ama bu sizi başarısız bir insan yapmıyor. Sonuçlar sadece birer sonuçtan ibaret. Bunu unutmayalım, olur mu? Hani şimdi bunu size söylüyorum ama kendim için de söylüyorum aslında. Çünkü bunu çoğu zaman ben de beceremiyorum. İşte dedim ya, ben kendime söyleyemiyorum bunu ama başkalarına hep anlatıyorum, onlara moral veriyorum diye. O yüzden yani şu anda size bunları anlatmak aslında biraz kendime de bunları anlatabilmek için yaptığım bir şey. Bana iyi geldiğini söyleyebilirim. Umarım size de iyi gelmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.